Tur boyunca herhangi bir teknik sorun yaşadın mı?
Tur boyunca herhangi bir teknik sorun yaşamadım esasen. Yolculuğum da çok güzel geçti. E, tura başlamadan önce motor bakımlarımı yapmıştım. Zincir temizlik ve yağlamalarını da zaten düzenli olarak kendim yaptım. Ta ki turumun on dördüncü gün, e, son etapında motorumu park ettiğim yerde yağ birikintileri görmeye başladım ve bu beni çok tedirgin etti. Ee, Edremit Çanakkale ara-, Çanakkale arasındaki kısmı da hatta bu sebepten iptal etmek durumunda kaldım. Ee, İstanbul'a gelip motorumu servise, garaja çektiğimde aslında korkulacak bir şey olmadığını anlamış oldum. Çünkü zincirdeki yağ katmanı, e, kartelin üzerinde birikme yapmış. Uzun yolculuklar esnasında da ısınan motor durduğum yerlerde damlama şeklinde bana, e, sorun, e, şeklinde kaygı yaratmıştı. Bunun dışında herhangi bir teknik sorun yaşamadım.